Doğduğun Ev Kaderindir 2. sezon tanıtımı yayınlandı. Herkesi şok eden çarpıcı gelişmelerin yer aldığı tanıtımda aldatılan, üzülen, fedakar kadın temasına vurgu yapılmış. Evlilikleri gerçeğe dönüşen Zeynep ve Mehdi'nin mutlu günleri Benal'in bebeğini doğurmasıyla son buluyor. Mehdi bebeğinin yanında olma adına Zeynep'i ihmal ediyor ve Zeynep artık sevdiği adamı acı çekerek izlemek istemiyor ve Mehdi'den ayrılma kararı alıyor. Bu arada Zeynep avukatlığa başlamış ve kendi ayakları üzerinde duran güçlü bir kadın görüntüsüyle karşımıza çıkıyor. Zeynep'i büyüten Nermin, kocası Ekrem'in oyunuyla her şeyini kaybetmiş ve yokluk içinde yaşarken karşımıza çıkıyor. Yeni sezonda rollerin tamamen değiştiğini görüyoruz. Güçsüzlerin güçlendiği, güçlülerin ise hiç tahmin edemeyeceği sefil durumlara düştüğü görüntüler karşımıza çıkıyor. Faruk uğruna annesini terk eden Emine'nin aldatıldığını görünce yaşadığı pişmanlık ve annesinin ruh sağlığını kaybetmiş haldeki görüntüsü dizimizin yeni sezonunun bir hayli üzücü sahneler getireceğinin habercisi. Bu tanıtımda bizleri tek sevindiren konuysa Zeynep'in kendine olan güveni ve artık kendisi için aldığı kararları uygulaması. Çok yakında diye yayınlanan fragmandaki yeni sahneleri Eylül ayında izlemeyi bekliyoruz. Yeni gelişmeleri ve yayın tarihini yeni videolarımızdan takip edebilirsiniz. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.